Herkese merhaba ve The Sims dört Parenthood Oynayalım bölüm dörde hoş geldiniz. Um, Sok ailesinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Küçük değişiklikler yaptım. İlk olarak Solomon Solomon saçını kestirdi ve gördüğünüz gibi daha bir taze bir görünüm verdi Solomon'a. Um, onun dışında Yuri'nin üstündeki küçük bluzun rengini değiştirdim. Ve Rocco'nun saçını değiştirdim.
Yabba.
Ee, onun dışında Penelope'nin de saçını değiştirdim. Oh, hello. Somebody's following me. Hi. Ee, gördüğünüz gibi Penelope'nin de saçı böyle. Ve son olarak da şu an uyuyan en küçük üyemiz Sony'nin kıyafetlerini değiştirdim. Şu an gözükmüyor. Çok büyük bir değişiklik yapmadım. Um, bu bölümde benim odaklanmak istediğim şeyler var. Oo, bunu da yapmamız lazım. Neyse. Yapmak istediğim şeylerden birisi. Bu arada bu bozulmuş. Bunu Rocco tamir etsin. Repair please. Um, Rocco'nun bir sevgilisi olacak bu bölümde. O sevgilisi kim diye sorarsanız ne tesadüf. Tam da karşılarına yeni komşular taşınmış. Hem de e, bu evi hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama Dine Out serisindeki evin aynısı. Allah Allah. Ne ilginç. Bu arada Dine Out diyorum ama Dine Out'taki aile değil. O yüzden boşu boşuna heyecanlanmayın. Fakat yeni bir aile gelmiş. Acaba kimler geldi? Aha. Birazdan öğreneceğiz. Ee, onun dışında ne yapabiliriz diye düşünüyorum. Yuri bence biraz daha parenting'e çalışabilir. Hatta belki Penelope ile bir şeyler yapsın. Ne yapabilir? Aa, parenting. Ödevini yaptın mı mesela? Did you do your homework diye? Ha, yapmış, aferin. Okul mu? Okulları mı var bugün? Aa, ilginç. Ama mesela Sony şu anda okula gitmiyor. Büyük ihtimalle geçen bölümde yeni büyüdü ya, o yüzden e, gitmiyor. Ha, bu arada Sony'nin odasına da küçük değişiklikler yaptım. Konuşamıyorum. Um, toddler yatağı vardı, onun yerine artık büyük bir yatak koydum. Çünkü Sony dostumuz da artık büyüdü ve saçı çok havalı değil mi? Ben saçını çok beğendim Sony'nin. Like that, seriously, seriously so cool. Neyse, Yuri'yi birisi arıyor. E, evden çalış, süper. Okay. Mischief on five different Sims. Bence tanıdığımız insanları çağırırsak bunu rahatça yapabiliriz. Çağır Hamza'yı, çağır Jamie, çağır Cita'yı, çağır Trinity'yi. Zaten çoğu burada galiba. Yani insanları çağıramadığımız zaman burada olduğunu Sims dört oynayanlar bilir. Merhaba Nancy'cim. Ee, bu arada Rocco'nun okula gitmesi lazım. Penelope gitti. Rocco'cum sen de.
Go to your school. Bir dakika, Rocco ödevini yaptı mı? Oh shit. Neyse, ödevini yapmaması bu bölümde yaşanacak şeyler için bir foundation. O yüzden yapmaması çok da kötü olmadı. Aha.
Da.
Tamam, şimdi Nancy'ye mischief yapacağız.
Uh.
Uh, trick with hand buzzer yapalım.
Jongi?
O sırada Solomon, sen şu kekini başka yerde ye. Çünkü senin parenting çalışman lazım. Um, buradan bunu okumaya devam et. Sen iyi bir baba olacaksın.
Chimere Jabin Slot?
Şöyle yapalım mı bu, bu bölümden sonra?
Piguna.
Solomon çok iyi bir baba olsun.
Oh, Hempini.
Yuri de iyi bir anne olsun. Fakat daha çok işine yönelik birisi olsun.
Abinor.
Hani parenting'i daha iyi olan kişi Solomon olsun.
Roots.
Ne dersiniz? Yani şu an öyle düşünüyorum.
Usanadzar.
<laughs> Umarım beğenirsiniz. Sen ne yapıyorsun? Ay üzülmüş. Dolaba girip ağlayacak. Yalnız biraz ilginç değil mi? Yani çok yakın olmadığınız birisinin evinde dolaba girip ağlamanız hani ne kadar mantık içeriyor emin değilim.
Cool.
Washinoi.
Bepete Pelka.
Korkut, sonra da havuzda boğ.
Yambu Sharps Boshin.
<laughs> Sonra ne yapalım? Mischief, um, invite to fake party diyelim. <laughs> Bu mischief'i yaptırması biraz ilginç ama neyse.
Baldriga.
<laughs> Kumis.
Oh, Kiss ah, no, Chinambo.
G T'ye de yap aynısını, sonra da Solomon'a yapalım.
Harfine.
Um, lie about career.
Rubara.
Bir de video gaming skill'i artırmamızı istiyor.
Benalibo.
Solomon'la kim öyle? Bir dakika, Solomon'un da işi vardı değil mi? Unuttum ben. Şey. Bu ne? Penelope uh, teneffüslerin çoğunu dışarıda koşarak ve diğer öğrencileri öperek geçiriyor. Öpmeye çalışarak geçiyormuş. Kimse yakalayamamış. Ama tüm öğrenciler kaçıyormuşuz. Kaçıyormuş. What the fuck? <laughs> Um, ne diyelim? Ee, tabii ki de çok... Yani aslında yok. Hayır, bunu dememize yani... Bence bunu diyelim ya, ne olacak? Aman salla. <laughs> Zaten şeyi var sonuçta. Ay, manners'ı düştü biraz. O zaman onu biraz disiplin etmemiz lazım. O zaman eve geldiğinde Solomon Penelope'ye şey desin. Aa, lütfen ve teşekkür etmeyi öğretsin. Yuricim işini tamamlamadın canım. Ama çok uykusu var. Neyse, kestirecek, kestirsin. Ondan sonra devam etsin. Ee, Cita'yı yaptık mı biz? Galiba yaptık, o yüzden olmuyor. O zaman hazır hizmetçi buradayken Mischief um, claim to be a criminal mastermind diyelim.
Reniquasor.
Bayağı şey altın günü gibi oldu bunların <laughs> toplanma şeyi.
Lamina Galpa Watini.
Jamie ile Nancy, bir de nerede Trinity, bir de Gita. Gita gitti şu anda ama hepsi böyle bence çok yakın arkadaşlar olsunlar. Yuri mesela bu yüzden e, ailesine çok fazla zaman ayıramıyor olsun. Ne dersiniz? Ben, bence çok ilginç bir fikir.
Um, can you please do some mischief stuff? Like hello? Hello? Uyumasana. Aa, popo mudur nedir? Hadi dare to jump.
Harvey.
Heh, hele şükür. Şimdi de Solomon'a yap. Gerçi Solomon'a yaptı galiba ama. Yine de deneyeyim, belki olur.
Shabao.
Bırak Trinity, o senin evini temizlemek zorunda şu anda. Yaptık mı? Galiba yapmadık. Şöyle yapalım. Sony'ye yapalım. Sony zaten uyansa artık daha iyi olur. Oh shit, işemesi lazım. Use the toilet Sony. Use the toilet dear. Çabuk işe. Çabuk işe Sony. Sony. Burada Sony deyince aklıma direkt şey geliyor. Sonny J diye bir şarkıcı vardı. If You Hold My Hand diye bir şarkısı vardı. Hep onu söyleyesim geliyor. Neden bilmiyorum. Evet, Sony'yi manyak yaptığım için biraz deli bir çocuk. Um, Mischief. Give fake bad news please. Bunu da yap lütfen artık. Yürü. Cita gidiyor. Hepsi gidiyor sırayla. Yaptık mı? Yes. Tamam, şimdi video gaming'e çalış ve artık terfi almaya git yani. Um, play game. Play Sims Forever. Sen ne durumdasın? Herkesin niye uykusu var? Ters şey olmuş uyku düzenleri. Biraz uyu o zaman bence sen. Um, uyu biraz burada Solomon ama çok da uyuma. Hani enerjin ortaya falan gelsin. Yoksa gece uyuyamayacaksın. Hani bu genellikle benim için de oluyor. Mesela bazen çok yorgun oluyorum. Ee, öğlen, öğleden sonra eve geldiğimde hani direkt uyursam ee, bu sefer geceleyin saçma bir saatte kalktığım için. Gerçi bazen geceleyin de kalkmıyorum ama um, hani uyku düzenim bozulmasın diye annem beni bazen kaldırıyor mesela. La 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 la. Harika, yaşasın. Ee, Penelope'nin okulu iyi gidiyormuş ama Rocco'nun da fena değilmiş ama çok da iyi de değilmiş. Okay, okay, okay. Rocco ölüyor. Rocco'nun acilen uyuması lazım. Niye nap yapıyorsun? Ölüyorsun yahu, uyu. Uyu. Sen de uyu. Herkesin uyku düzeni bok olmuş. What the actual fuck? What the actual fuck? Bence sen de onu bırak Yuri. Bence sen de uyu. İşe. Uyu. Uyku düzenini düzeltebildiğim tek kişi Sony oldu. Okay, okay. Get one skill to level two. Ne yapabilir Sony? Make a mess? Be gross? No, no, no. Küfür et! <laughs> Sony çılgın olacak demiştim ya.
Küfür et. Etti valla. Manners'ı bayağı düştü. Tekrar küfür et.
Oh, whoa!
Ama biliyorsunuz Sony deli birisi yapacağımız için bunları yaptırmam bence çok...
She.
Oha, duygu kontrolü çok kötü Sony'nin. Tamam, şöyle yapalım. Sony'nin her şeyi bok gibi olsun. <laughs> Etrafı fırlatsın. Kırıp döksün. Her şeyi parçalasın. Um, başka <laughs> ne yapabiliriz? Um, play, hug, no no no.
Boy, ba, wabba, wabba. Yeah, they.
Bayağı deli gibi birisi oldu.
Yeah, they.
Acaba şey diyebiliyor muyuz? Mesela etrafı dağıttığı için onu iyi bir şey söyleyebiliyor muyuz?
Oh.
Mesela aa iyi ki etrafı dağıttın Sony falan.
<laughs>
Influence to, influence to değil. Discipline behavior, punish, firm, calm.
Aji.
Bunlar değil sanırım. Sanırım öyle bir şey yapamıyoruz.
Yeah, Bayo. Boy, ba, wabba, wabba.
Um, yok, evet öyle bir şey yok.
Ooh, whoa.
Aynen yok sanırsam.
Shaba day.
Baya kötü oldu bunları yapması ama. I don't give a shit. Başka ne yapabiliriz? Yap yaptırabileceğim her şeyi yaptırıyorum kötü. Osur. <laughs> İlginç bir şekilde. Her türlü boklu şey yap. Etrafı kirlet. Küfür et. Popol.
<laughs> Yeah, Sophie.
Sony çok komik ya.
Yeah, Ibna.
Talk to self.
One <laughs> Daisy.
Sony'yi cidden çok deli yapasım geldi o yüzden hani bilmiyorum. Backflip into pool. Oh my god. Ters takla. Tabii ki ters takla edecek.
Poinepa. <laughs> Yeah, Plero.
Aa, Penelope yatıyor. Acaba birazdan uyandırsam mı? Neyse. Sony is a crazy boy. Sony, Sony, Sony. Ee, mesela ödevini hiç yapmasın Sony. Çünkü çok kötü bir çocuk olacak. Um, onun dışında, onun dışında, onun dışında. La la la. Mesela projelerini falan bozabilir mi acaba? Yok, yapamıyor. Aa, başka başka başka. Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Make a mess. Aa, bir dakika. Baykuşuyla mı oynadı az önce? Oha, bunu bilmiyordum. Bu baykuşla oynanabiliyormuş. Toy Night Light. Wow, bunu bilmiyordum. Meğerse o ışık bir oyuncakmış aynı zamanda. İlginç. Tamam, artık yavaşça herkes uyansın çünkü saat... Evet, zaten Solomon uykusu dolmuş bile. Belki Rocco azıcık daha yatabilir. Aa, Penelope de yatabilir. Aa, tamam. Solomon yemek yesin. But first, let me use the bathroom.
Tamam, hayır yapmayacağım. Bu ne? Um, I do not want a chocolate cake. But I do want scrambled eggs with the bacon or... Ooh, tofu tacos. Tofu tacos yap.
Nimna.
Tamam. Bayağı yine etrafın içine etti şu an Sony. So Sony is insane. Sony deli birisi, bu yüzden duyguları roller coaster'a biniyor. Duyguların roller coaster'a binmesi bence deli bir şey değil. Gayet <laughs> herkesin yaşadığı normal bir şey ama neyse. Um, tamam.
Gorna.
Bence Rocco artık uyansın. Aynen, uyan. Ne? Olamaz Penapoli.
Gorva!
Penapoli çok asi bugün, olamaz. Ne oluyor? Rocco da mı öyle?
Longest
Oh shit. It's that time of the month. <laughs> No. Ne oldu ya? Ah! Yatağın altında canavar var. Ah! Ee, korkuyorum. İlginç, tamam. Yalnız bu çok saçma ve korkutucu ama neyse. Neyse, şu an ailenin en önemli üyesi Rocco'ya bakmak zorun durumundayım. En önemli üyesi derken en önemli yapmamız gereken şey. O da Rocco'nun yeni sevgilisi. Yani o da karşı komşumuz. Ama ona gitmeden önce yemek yemesi daha mantıklı. Tofu taco'nu al çabuk Rocco. Sana sıkı bir girlfriend yapacağım. Çünkü sen Rocco sıkı şekersin. <laughs> Bunu yorumlarda okudum ve bu yüzden bu espri yapmak zorundaydım. Beni bağışlayın. Please forgive me, my love. Please forgive me, my Riri. Please forgive your ass. And please forgive
Spolip Lamena. Jasapa for Unico.
this bitch. Tamam. Hızlıca ye. Ne oluyor? I want to be a ninja. Bu arada dilime saç geldi az önce. Nereden geldi bilmiyorum. Heh. Sony diyor ki <laughs> büyüdüğümde ninja olacağım ve şimdiden hazırlanmam lazım. Um, ne diyelim? Get a ninja outfit. Start practicing your hiding. Affects empathy, affects emotional control. Um, um, <laughs> saklanmayı öğren ya da ninja kıyafeti al. Saklanmayı öğren. İyi bari sorumluluğu art şey düştü. Yok, emotional control arttı. Bence emotional control'un da düşük olsun ya.
Zawa.
Mesela az önceki seçeneklerde böyle her şey kö- kötü etkileyen bir şey olsa daha mutlu olurdum ama bunu eklememiştiniz. O yüzden yine eksi bir puan. Yeter Rocco, ye bunu, artık saat dokuz olmuş, inanmıyorum, eve gidemeyeceğiz. Size çünkü çok önemli bir karakteri tanıtmak zorun, zorundayım bu bölümde.
Aa, Penelope sen de ödevini yap bence. Ama bok gibisin yani sen de. Aa, uyuma. Canım ilk önce şu use the bathroom. Sonra düşünceli bir duş al. Sonra yemeğini ye. Bak tofu tacos yaptı baban sana. Solomon sen de on, bundan sonra şeyi oku.
Skeebs
Parenting kitabını oku.
Keyboy Snibara.
Aa, burada mıydı? Burada aynen. Bunu oku.
Ababoba Brizu.
Rocco sen de uyuma artık, gitmeliyiz hadi. Tamam mı? Gidiyoruz. Karşı komşuya gitme zamanı. Okay. Rocco'nun tanışması gereken önemli birisi var dostlar. Ve gel... Oha! Ben tanıştırmadan siz tanışmışsınız. Evet arkadaşlar. E, karşınızda Rocco'nun yeni sevgilisi.
Uh-huh.
Oha, ben hiçbir şey yapmadan çıldırdılar. November! November Rocco'nun yeni sevgilisi olacak. Ya zaten tanışmamışlar ama galiba tanışıyorlar.
Ah, Ishime.
Tanıştılar mı? Oha, direkt flirty oldu. Porsuklar! Ne? Ne?
Where?
What the fuck? Hiçbir şey yapmadım.
Banana.
Niye savaşıyorsunuz?
Pondu!
Ne oluyor lan?
Barza.
O senin sevgilin olacak. Niye kavga ediyorsun? Yazık, günah. Marjinal bir kız yaratmıştım sana. Dövdü resmen. Curfew mu? Ay ben kafayı yiyeceğim. Sevgiline tanışmadan dövdün sen, nasıl bir popo?
Ah.
Aa!
Meep!
Supreme. Ah, Marima
Oh, Koiba!
Ben şu an
Brinkus.
Are you
ağzım açık kaldı.
Um, Bosi.
Boojing?
Gumao, Gumao.
Ne?
Ah! Ho ho ho!
Bu nedir abi? Ben hiçbir şey yapmadım bir anda.
Eno Bar.
Hayır, gördünüz değil mi? Hani şu an kayıt altında yaşadık her şeyi çünkü.
Yum.
Ne oluyor? Ben şu an ağzım açık izliyorum Sims'i film gibi. İlk kez böyle bir şey yaşıyorum. Hiçbir şey yapmadım. Tanıştırmadım bile. Tanıştılar. Kız biraz flirty oldu. Sonra bir anda birbirine girdiler.
Aha!
Kız gitti.
Bopium Sycophus.
Rocco'nun curfew'u var. Ve Rocco şu an sinirden günlüğüne yazı yazıyor.
Ee, benim kafam çok karıştı. Ama çok ilginç geldi.
Soy brick.
En azından iyi yandan bakarsak November'da tanıştık. <laughs> Breaks curfew. Burada curfew geçtik ya. Ne oldu? Şimdi kızacak kesin babamız. Ne yapıyorsun? Günlüğünü mü bırakıyorsun orada? Canım günlüğünü bırakamazsın. Ne yapıyor? Nap mi? Hayır. No nap. No nap. Günlüğünü al ve eve dön.
Oh, Lovo.
Ya resmen fail yaşadık. Şu an çok gerçekten hala biraz biraz değil bayağı şok içerisindeyim. Nasıl oldu bu? Çok şaşırdım. Tamam Rocco eve git. Bence bu bölümde November'la aranız çok iyi olmayacak zaten. Abi. Aha orada. Dur. Dur. Kaçırma. Kız orada. Ah, breaks curfew. Act tough. Tabii ki act tough yapacaksın.
<laughs>
Çocuğun duygularını bok ettin be. Aa, November. Burada November'ın soyadı Villalobos. Ne çok ilginç bir soyadı biliyorum ama. Siz niye bir anda böyle Allah Allah
Zagu.
Huh?
anlayamadım.
Zagu de Pinip.
Ugh.
Barange.
Bak bence şöyle yapalım. Apologize yap. Küçük bir özürden her şey işe yarar.
Shimi Mitzo. <laughs> Ladiza. Deroy.
Tamam mı? Hadi.
Genabeth Spara.
Make peace after fight.
Ogorsh. Camille.
Barış. Barış istiyorum.
Uh-uh.
Lajango.
Barış.
Unga.
Gününü sor.
Uh-uh.
Schwabe.
Bak problem çözmesi arttı çocuğun. Hadi.
Nasty
Ha, problem çözme şeyi kötü olduğu için belki kavga ettiler.
Flina.
Olabilir. Şov mu?
<laughs> Nova.
Yuh! Bir kızı tekmeleyecek misin sen?
Tepa Yamul.
Yabasane.
Dur dur dur. Tamam, araları iyi olacak bence. Ben inanıyorum. Funny funny falan yapalım.
Sizehi. Forbanehi.
Ortamı biraz şey yapmalıyız.
Tubdana Changle. Buna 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 Buna.
Enraged. Oha bir dakika. Şu an deli gibi.
Yeah.
Melvoy.
Deli gibi sinirli şu anda Rocco. Deli gibi. Hani
Genabeth
Ah.
en üst seviye
Spara.
Aya.
sinir.
Ogorsh.
Ugh.
Camille.
Ay.
Shimi Mitzo.
Şöyle yapalım, küfür et.
<laughs> Ladiza.
<laughs> Uh, throw tantrum. Breaks curfew dediği şey zaten çoktan
Ugh.
Deroy.
geçtik mi? Geçmedik mi?
Yanip smell dreb. Ruby Kalabop.
Zamanımızı. Tamam, bayağı deliriyor. November'da yanında mal mal duruyor.
Oh.
Torba Mel. <laughs>
İyi misin? Hadi bak bayağı etrafı parçaladın. Hala iyi değil. Aa, ben şu an ne yapacağımı şaşırdım yemin ederim. Kavga etmeyin. Niye kavga edesiniz? Monkey around falan yapın, bir şey yapın. Woohoo hakkında dedikodu yay.
Eh.
Uh, Hishpasa.
Up.
Aa, niye böyle şeyler yapıyorsunuz? Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Uh.
En büyük aşklar böyle çok şeyle başlar derler.
Baroche.
Ah.
Ee, kötü başlar derler. Hani nasıl olduğunu
Farb.
Uh, Gibbs.
bilmiyorum da onun.
Frificasoy.
Glaffy, Bajonk, Gajoli, Chubasu, Barba, Yerba, Tofu.
Bu şekilde başlarmış <laughs> diyorlar o yüzden. Bilmiyorum artık. Make peace after fight, hadi hadi. Başka başka. Um,
Funiata, huh? Funiata.
başka başka başka.
Wixa, Lachengo,
Ask about day. Şu an ne yapacağımı bilemiyorum.
Wadida,
O kadar çok kötüler ki.
Baroy, Schwabe, Madarza.
Uh-uh. Yes. <laughs> Robo.
Vallahi şaşırdım şu an. Bu arada saat ikiye geliyor. Biz eve gitmezsek babamız ağzımıza sıçacak. O yüzden e, Rocco bence eve git. Üzgünüm November. November'ı artık bir sonraki bölüme bırakacağız. En azından tanıştık. Bayağı travmatik bir tanışma <laughs> oldu. Hem benim için hem de onlar için büyük ihtimalle. Ee, günlüğünü aldı mı bu arada Rocco? Aldı. Yani günlüğünde çok önemli bir yer kaplayacak bence bu Rocco'nun. Sevdiğim kız, evet seni az önce, sana az önce bir tramvay çarptı ama neyse. Sevdiğim kızla tanışmadan kavga ettik. Ama hani literally kavga ettik. <laughs> İlginç. Ee, eve geldik ve ben şu an korkuyorum. Hem annemizden hem de babamızdan. Bir şey olacak mı? Sanırım olmuyor. Ha, olmadı bir şey. Gayet saat sabahın ikisi ve herkes ayakta. Bu nasıl bir şeydir? Acaba biz mi söyleyebiliyoruz?
Oh, Smeeba!
Help fix bad relationship. Aa, oha! November'la aralarını iyileştirebiliyor, iyileştirebiliyoruz. Yapalım mı? Parenting. Talk through mood swing. Bunu yapalım. Tamam. Dur.
Sul sul.
Ah, Nabatame.
Şu an tamamıyla bir e, duygusal bozukluk yaşıyor Rocco.
Rinshu. Quetzal Plus.
Onu kurtarmalıyız bu durumdan.
Ospa.
Yuri.
Nobatintu.
Yuri çabuk. Yardım et oğluna.
Trips Kawafalobi? Galoof!
Oha.
Gil.
Sakin ol Rocco. Sakin ol.
Gafoose?
Uh, encourage Rocco to redirect anger.
Antrip. Baru Shinizi Buffet.
Sinirini başka bir şeye yönlendirsin yapalım.
Abanel Funeda Zonkso.
Aa, başka ne yapabiliriz?
Uh-huh. Arabe.
Ask about phase diyelim.
Injame Manzo.
Küfür sakın etmeyelim.
Yeah.
Bok gibi olur. Aa, tamam yardım edelim tekrar. Discipline recent behavior. Um, tamam. Firm. Ay ben şu an... <laughs> Rocco ben bu arada. Tüm tüm ergenlik boyunca ben Rocco. <laughs> um, tamam. Tamam, bu bayağı <laughs> intense bir bölümdü. O yüzden şu an ne diyeceğim emin değilim ama. Rocco yatıyor. Penelope sen de yat. Ödevini yap. Yapmadığını kesin ama yap. <laughs> Lütfen. Saat üç olmuş ama. Uyuyun. Solomon sen de uyu. Herkesin bence bu uykuya ihtiyacı var. Aa, Yuri sen de yat.
Rocco ödevini yapamadı ama bu haldeyken sanırım yapamaz. Ah şükür elli dakika sonra bitiyor mood swing'i. You are in- inexplicably enraged. It's tough being a teen sometimes. Emotions are hard to keep in check.
Save him.
Oha, uykusunda bir şeyler falan söylüyor Rocco. Ya kıyamam Rocco, tam bir ergensin. Aa. Neyse, bence Penapoli oradan çık. Ödevini başka bir yerde yap. Burada falan yap. Ben olsam orada yapmazdım. Neyse, madem bir zararın yok. Sony, sen senin uyku düzenine artık bakmıyorum bile. Sen zaten dünyanın en çılgın çocuğu falansın. <laughs> Tekrar küfür et. Çünkü Sony küfür etmeye bayılır. <laughs> Harika, kendi hikaye anlat. Yalnız şeyini kendi sildi, süper. Helal olsun. Sen de uyu artık. Penapoli ödevini bitirsin ve o da uyusun. Ne oluyor? Garip bir ses duydum. Sadece ben mi duydum? Böyle bir hayalet sesi gibi bir şey geldi ama. Weird. Weird. Evet, bitti. Uyu artık. Hadi. Uyu. Ne oluyor yahu? Ben mi duyuyorum? Tek ses, garip sesler geliyor etraftan. Aa, canavarlar yüzünden uyuyamıyor. O yüzden garip sesler duyuyordum. Ne yapacağız? Burada uyuyamıyor mu? Harika, tebrikler. Nap yap o zaman. Dünyanın en saçma şeyi. Uyuyamıyor ama nap yapabiliyor. Tamam, bu bölüm benim için artık bitmiştir. Ee, gerçekten beynim yandı. Bayağı çılgın bir bölümdü. Ee, bence ben müziği kapattım. Ve bir sonraki uh, Sims dört Parenthood Oynayalım bölümünde görüşene kadar kendinize iyi bakın ve um, poponuza sahip çıkın. Bye.